Bu kılavuzda HTX borsasına tüm kayıt sürecini ve ilk para yatırma işleminizi adım adım anlatacağız. Birinci adım, hesap oluşturun. htx.com adresine gidin. Sağ üst köşedeki kaydola tıklayın. E-posta adresinizi, isteğe bağlı cep telefonu numaranızı girin, sizi davet eden kişinin yönlendirme kodunu varsa girin ve ileriye tıklayın. Verdiğiniz e-posta veya telefon numarasına bir kod gönderilecektir. Kodu girin ve onaylaya tıklayın. Bir şifre oluşturun ve HTX maceranıza başlayına tıklayın. İkinci adım. Doğrulama. Ardından doğrulamayı tamamlamanız gerekecek. Sağ üst köşedeki profil resminize tıklayın ve doğrulanmadı seçeneğine tıklayın. Açılan pencerede kişisel doğrulamanın yanındaki şimdi doğrula seçeneğine tıklayın. Ardından L1 temel izinlerinin yanındaki şimdi doğrula seçeneğine tıklayın. Ardından kişisel bilgilerinizi girmeniz, onay kutusunu işaretlemeniz ve onayla seçeneğine tıklamanız gerekecektir. Üçüncü adım, borsa bakiyenize para yükleyin. Şimdi borsa bakiyemizi doldurmamız gerekiyor. Örneğimizde bakiyemizi TRC-20 ağında USDT ile dolduracağız. HTX hesabınıza giriş yapın, ana sayfada varlıklara tıklayın ve ardından para yatırma bölümüne gidin. Yatırmak istediğiniz coin'i seçin, örneğimizde USDT. Ardından yatırmak istediğiniz ağı seçin, örneğimizde TRC-20. Para yatırma adresini gönder butonuna tıklayın. Para yatırma adresinizin e-postanıza gönderildiğine dair bir bildirim görünecektir. Kutuyu işaretleyin ve onayla butonuna tıklayın. Para yatırma adresiniz de bu pencerede görünecektir. Adresi kopyalaya tıklayarak kopyalayın. Daha sonra USDT transferi yapmak istediğiniz diğer borsaya veya cüzdana gidin. Varlıkları çek bölümüne gidin ve kopyaladığınız HTX para yatırma adresini adres alanına yapıştırın. İşte bu kadar. Hesabınızı başarıyla açtınız ve bakiyenize para yatırdınız.